Adını kirletmek gibi bir derdimiz yok. Ama bunlar gerçek. Bu gerçekleri konuşmak zorundayız. Şimdi cemaat deyince kızıyorlar. Ama cemaatsiniz. Yani siz cemaat.
Ya da o zaman cemaat şunu yapacak. Kendi içindeki hani o derin cemaat damarı gibi de algılanan, söylenen bir damar var ya, o damar ayıklayacak o zaman.
Ama biz bu... Evet. Ama tamam da biz bunu hep söyledik.
Yani biz bu adamlara sahip çıkmıyoruz diyecek.
7 Şubat'ta da söyledik bunu.
Bunlar bizden değildir diyecek o zaman.
7 Şubat'ta da söyledik bunu. Bu derin damar, bu derin... Hep hala da mesela yazılarımda dikkat ediyorum. Cemaat içine çöreklenmiş derin güçler. O derin güçler gelmiş, devletin içine çöreklenmiş. Yani şimdi tamam da bu ayrımı yaparken yapamıyorsun. Şimdi ben evvelden Sayın Fethullah Gülen'in bu işlerin dahili, Sayın Gülen'in bilgisi dahilinde olduğunu düşünmüyordum açıkçası. Yani bu derin gruplar, yani cemaat adını kullanıp, cemaat kimliğini kullanıp buralara sızıp başka yerlere, başka kimliklerle, başka şeylerle hizmet ettiğini düşünüyordum. Yani Sayın Fethullah Gülen'in bu işlerden haberi olmadı. Ama şimdi son süreçte görüyorum Sayın Fethullah Gülen'in de haberi var. Yani kötü olan o.
Yani şu mesela ilginç bir kaset konuşması var.
Yani Sayın Gülen'in, evet işte mesela,
Hani Ankara'dan işte Türkiye'de geceydi, Amerika'da sabahtı. Bir telefon geldi.
işte onu diyorum. Yani şimdi ben,
Birisiyle ilgili bir hayat kadınıyla işte bir otele gidecekti.
bu ne kadar tuhaf bir şey ya.
Bunu ben engelledim, daha böyle bir 10 kişiden falan da bahsediliyor falan gibi bir sözü var ki. Hani cidden Sayın Gülen konumundaki bir insanın aslında ağzına aldığı halde arkasından da yıpranabileceği bir süreci başlatacağı bir cümle.
Gazeteciler, yazarlar haklı. Gazeteci, yazarlar. Evet. Evet, evet.
Yani belki hiç bunları konuşmaması gerekirdi, hiç bunların dile getirmemesi gerekirdi.
Evet.
Eş zamanlı olarak da Türkiye'de birçok insanla ilgili nahoş kasetler bilmem neler falan gündeme geldi.
Ha şunu diyeceğim. Sorunu sordum ya, onu tamamlayayım da demesinler kaçtı falan. Yani bu işte biraz gerçekçi durup, biraz doğrunun yanında duran gazetecilere, kalemlere çok kötü bir şekilde itibarsızlaşma kampanyası yürüttüler. Bunlardan biri bendim. Çok ciddi.
Devam etti dizi filmde galiba seninle ilgili.
İşte bir karanlık kurulu, Şefkat Tepe diye bir uyduruk dizi var. Orada bir karanlık sürekli her hafta ama. Her hafta işte benim adımı da yükselen ne diyorlar?
Alçalır mı?
Yok sevilmeyen yükselen kadın.
Yükselir mi? Ne diyorlar? Sevilmeyen kadın. Ha, ben de izlemiyorum. Bilmiyorum.
Yani güya ismini kullanmıyorlar ama sonra onu alıyor adamları sosyal medyada, işte Sevilay Yükselir'den şöyle bahsetti böyle.
Ha.
Aptal değiliz, ahmak da değiliz. Kimin ne demek istediğini anlıyoruz. Ben ilk başlarda gülüyordum.
Tahsin'le ilgili, Cem Küçük'le ilgili aynı şey var o dizide devam ediyor.
Evet, ben ilk başlarda gülüyordum. Komik geliyordu ama son hafta yok Sarıgül'den işte efendim para aldı, yok bilmem ne, orada durun bir dakika yani. Kimin Sarıgül'den para alıp almadığı da herkes biliyor bu memleket.
Bunu nerede söylüyorlar?
Gene karanlık kurulda.
Yine dizide söylüyorlar.
Para vermiş de Sarıgül bana, ben ona övecek yazılar yazıyorum. Öven yazılar dediği de geçen hafta yazdım. Sarıgül'de cemaatin projesidir dediğim için. Evet, bunu afişe ettiğim için. Şimdi burada bir şey açıklayacağım.
Ben bunu niye yazıyorum? Israrla Sarıgül'ün cemaat projesi olduğunu söylüyorum. Ve yani hiç olmayacak bir şeyin olduğunu ve Sarıgül'ün gerçekten büyük bir arkasına lobi alarak, ki bunu hep yazılarımda yazdım, dönüp bakabilirler. Hep ısrarla bunu vurguladım. Bu arkadaşlar buna çok sinirlendi. Çünkü bu arkadaşlar bunun gizli kalmasını istiyorlardı. Zımni bir destek vardı. O kadar komik şeyler yaptılar ki. Düşünün, Sayın Fethullah Gülen hastalandığında, hastalığın hemen ardından biliyorsunuz işte 2 sayfa ilan yayınlandı Zaman Gazetesi'nde. Efendim orada tek olmayan isim Mustafa Sarıgül. Ki Mustafa Sarıgül, bırakın Fethullah Gülen'i, senin hastalandığını duysa koşar sana gelir.
Koşar gelir.
Bana geldi mesela.
<laughs> Öyledir, öyledir.
Öyle bir tarafı var. Yani bu kötü demek anlamında demiyorum. Yani Mustafa Sarıgül, Fethullah Gülen yer yerinden oynamış, hastalanmış, hastaneye kaldırmış, telefonlar susmuyor. Mustafa Sarıgül Fethullah Gülen'i aramayacak, öyle mi? Yer miyiz biz bunu? Yemeyiz. Ama ilana bir bakıyorsunuz, Sarıgül'ün adı yok. Herkes var, herkes var. Yani hangi siyasi partiden dersiniz, iş adamları var, medya patronları var ama Sarıgül yok. Sonra Mustafa Sarıgül, tabii bu çok şüphe uyandırdı bende.
Hı hı.
Neden? Çünkü ben biliyorum Mustafa Sarıgül yaklaşık 1,5 yıl önce, sanıyorum 2012'nin Ağustos'unda Sarıgül'ün arkasında Gülen cemaatinin olduğunu yazdığım yazı üzerine Sayın Sarıgül beni aradı. Cemaatten de aradı. Erkan Tufan Aytan isterse telefona bağlı. Hayal kuruyorsun dedi bana. Ben dedim ki hayal kurmuyorum, kulisler böyle. Sonra Sayın Sarıgül aradı ve Sayın Sarıgül'le bir görüşmemiz oldu ve 5 kişi, yani ben, o ve 4-5 kişi Beymen'de şimdi şey oldu, Nişantaşı'nda bir yerde.
Neyse. Bir yerde oturdun, tamam.
Neyse sordum ona. Dedim ki gerçekten böyle bir şey var mı? Yani cemaat arkanızda mı değil mi? Cemaatin desteğini alıyor musun? Ama o zaman ne CHP projeleri var kafada ama imkansız görülüyor.
Hı hı.
Biliyorsunuz ya, hakikaten de imkansızdı. Yani o zaman o tarihlerde Sarıgül'ün CHP'ye geçmesi mümkün değil gibi görünüyor. Ben kendisine sordum. Bana o zaman demişti ki off the record şartıyla söylüyorum. Evet, beni destekliyorlar. Ve ben geçen gün dedim ki yazımı yazdım.
Bunu ilk defa mı açıklıyorsun?
Evet, bunu ilk defa açıklıyorum. Dedim ki çıksın Sarıgül bu yazının üstüne desin ki hayır ben görüşmedim. Hayır ben destek almadım. Hayır cemaat beni destekledi.
Ve Sarıgül bir açıklama yaptı.
Hayır yapmadı.
Senin bu yıllardan sonra.
Hayır yapmadı.
Yani zımnen kabul etmiş
Hangi tarihte bu?
Ben bunu 2012'nin Ağustos'unda yazdım.
aslında.
Yani nereden baksam bir buçuk yıl falan oldu. Biz gittik, beni çağırdı, benim yazım üzerine. Efendim işte ekibini çağırmıştı. Moniki Peker var, çok değerli, çok sevdiğim bir insandır, belediye başkanı ya. 5 kişinin içinde. Ve bana o zaman bakın çok etik bir şey yapmıyorum.
Yani çünkü off the record sözü vermiştim. Allah var. Ama beni çok zorluyorlar. Bana çok hakaret ediyorlar ve gerçekten kişiliğime, itibarıma çok korkunç saldırıda bulunuyorlar. Ben bunu kendim uydurmadım ki kardeşim. Sarıgül bizzat bunu herkesin içinde söyledi. Evet Hoca Efendi beni çok sever. Evet Hoca Efendi ben aday olmam halinde de bütün cemaatiyle, gönüllüleriyle yanımda demiştir. Bağlansın, hayır desin. Buradayım.
Evet, Mustafa Sarıgül
Hayır desin. Ha yalan söylediyse bir şey diyemem Mehmet Ali.
cevap hakkını kullanmak ister mi ama kullanabilir.
Öyle değil mi? Şimdi ben bir gazeteci olarak bunu duydum.
Kanıtlı açık kendisine.
Bana desin ki hayır ben yalan söyledim. Demedim. Ama bunu kendisinden bizzat duydum. Şimdi kalkıp desin ki hayır ben şimdi bakın
Şimdi Sevilay, sen aslında bu açıklamaların da yarının manşetini de vermiş oluyorsun.
şöyle
Buradan Sarıgül'den cemaat bağlantısını burada anlatıyorsun ve bunu duyduğunu söylüyorsun.
yani lütfen şimdi Sarıgül bakın o ilanda adı yok değil mi? Adı yok. Ondan sonra Sarıgül Star televizyonunda ana haber programına katılıyor. Orada ya spiker hanım soruyor ya başka bir arkadaşımın anlattığının üzerine anlatıyorum. Kendim seyretmedim, o dipnotu koyayım. Orada diyor ki ben de Fethullah Gülen'i aradım hastalandığında. Peki niye adını koymuyorsunuz? Size Fethullah Gülen yani Sarıgül'e karşı bir şeyiniz mi var, mesafeniz mi var? Asla Sarıgül her yerde diyor zaten. Ben bütün cemaatlere olduğu gibi Gülen cemaatine de destek oluyorum.